Ben Núria Comerma Calatayud, yirmi üç yaşındayım ve Türkiye, İspanya'dan geldim. Katalanım. Katalonya, İspanya'nın kuzey doğusunda bulunan bir bölgedir ve Fransa'ya çok yakın. Katalonya'nın başkenti Barcelona'dır. Herkes Barcelona'yı tanıyor ve Katalonya hakkında daha az bilgiye sahipler. Orada kendi dilimiz var, Katalanca, ve ayrıca kendi kültürümüz var. Ben beş ayrı dili konuşabiliyorum. Bunlar Katalanca, İspanyolca, İngilizce, Fransızca ve Türkçe. Benim şehrimin adı Vic. Çok güzel tarihi bir şehir ve etrafı dağlarla çevrili. Barcelona'ya sadece kırk beş dakika uzakta. Ben şimdi Mersin'de yaşıyorum. Buraya geleli sadece üç ay oldu. iki bin on dokuz yaz ayında ilk defa Türkiye'ye geldim. Çünkü Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğunu düşündüm ve ülkenin batı ve doğu kültürlerinin karışımı hakkında çok merak ettim. Ayrıca tarih öğrenmeyi çok seviyorum. Lise son projemi Odiseya kitabının eski Yunan mitolojisi hakkında tamamladım. Bu yüzünden Efes'te bir gönüllü çalışma kampı için kayıt oldum. Ama o günlerde bazı sebepler dolayı kampı değiştirmek zorunda kaldım. Tatil günlerimde Mersin'de çalışma kampı vardı. Bunun için kaydoldum. Mersin hakkında hiçbir şey bilmeden geldim. Mezitli Belediyesi tarafından organize edilen bir kamp olduğunu öğrendim. Kampta her yaştan insanlarla çalıştık. İki tane Meksikalı kız ve bir tane Hong Konglu erkek vardı. Farklı evlere gittik, yaşlı insanlarla görüştük. Onların yanında olduğumuzu hissettirdik. Onlarla biraz sohbet ettik ama biz hiç hiç Türkçe konuşamadık. Yani Türk arkadaşlar bizimle kampta çalışmış ve her söylediğimizi çevirmişlerdi. Kampta gerçekten çok eğlendim. Çok çok güzel tecrübe oldu ve benim hayatımı değiştirdi.
Bu yüzden şu anda Mersin'de yaşıyorum. Kamp sadece on gün sürdü. Ama bir Türk erkek ile tanıştım. Ve aşık olduk. Aynı dili bile konuşmadık. O İngilizce konuşamıyordu. Ama hislerimiz çok doğru ve çok güçlüydü. on günden sonra yirmi dokuz Ağustos'ta Adana'dan İstanbul'a uçacaktım. Yani yirmi dokuz Ağustos sabah yola çıktım. Benim sevgilim ile birbirimize tekrar görüşeceğimize söz verdik. Ben e, gitmek istemedim. Ne kadar üzücü hissettim ama gitmek zorundaydım. Mersin Forum'da otobüse bindim. Adana'nın havaalanına gidiyordum ve o zaman mailimi açtım. Uçak şirketinden yeni mail gördüm. Uçuş saati değişmişti ve bir saat öncesinden uçağım kalkmıştı. Mail iki gün falan önce gelmişti ama ben kamp süresince maili açmamıştım. Bu yüzden aynı gün Mersin'den çıktım ve Mersin'e tekrar döndüm. Sabah giderken erkek arkadaşım benim arkamdan su döktü ve <laughs> akşamda tekrar Mersin'e geldim. O bana dedi ki suyu dökerken kimse senden daha hızlı dönmedi. Mersin'de dört gün daha kaldım. Sonra İspanya'ya döndüm ve artık her şey hayalleri kalmıştı. Ama biz birlikte olmak istedik. Yani ilişkimize uzaktan devam edeceğimizi kabul ettik. Ben üniversitede master yapmaya başladım. İngilizce öğretmeni olmak için. Master'den önce Barcelona Üniversitesi'nde dört yıl boyunca felsefe bölümü okudum. Ama aynı zamanda bir İngilizce akademide çalışmaya başladım. Ve bu iş çok sevdim. Bu yüzden master okudum ve ikinci üniversitemi bitirdim. Sonra Noel zamanında Türkiye'ye tekrar geldim. Erkek arkadaşımla dört buçuk ay boyunca birbirimize görmedik.
Aa, Noel zamanda on gün kaldım. Yeni yılı birlikte kutladık ve her şey gerçekten çok güzeldi. O zaman ben biraz Türkçe konuşabiliyordum zaten. Çünkü evimde kendim okumaya başladım. İnternetten bir kitap yükledim. Türkçe sözlük aldım. Kelimeler ve fiil çekimi internetten araştırdım. Ve her şeyi bir not defterinde yazdım. Şimdi Türkçe konuşabiliyorsam bunu önce sevgime ve sonra hırsıma borçluyum. Sonra İspanya'ya döndüm. Her şey aynı devam etti. Master okuyordum. İngilizce akademide çalışıyordum. Biz her gün konuşuyorduk. Nasılsın, ne yapıyorsun, işin nasıl gidiyor, günün nasıl geçti? Kalplerin dili evrenseldir. Birbirimizi yarım yıldır görmüyorduk. Çünkü koronavirüs pandemi başladı ve ben Türkiye'ye gelemedim. Sonra bir Temmuz'da sonunda Türkiye'ye gidebildim. Tüm Temmuz ay Türkiye'de kaldım ve çok güzel oldu. Birbirimizi daha iyi tanıdık, geleceğimizi hakkında konuştuk ve ayrıca Türkiye'yi daha iyi tanıdım ve daha iyi alıştım. Türkiye'de yaşadığım güzel şeylerin yanında zorluklara da şahit oldum. Tek başıma araba sürdüm ve otobüse binebiliyordum. Türkiye'de trafik biraz çılgın. Mesela yolda üç şerit var ama onlar bir şerit daha yaratıyorlar. Ve otobüsler aynı. Her yerde duruyorlar. Durağı olmasa bile yolcularla konuşuyor, yani konuşuyorlar, telefon kullanıyorlar, yüksek sesle konuşuyorlar ve kapı açık araba <laughs> sürüyorlar. Benim ülkemde ve gezdiğim ülkelerde bu tür şeyleri görmemiştim. Ama ben hep bu tür durumlara alışmaya çalıştım ve dürüstçe çok çok zor değildi. Çünkü ben farklı durumlara ve ortamlara kolayca alışıyorum. Benim karakter böyle yani. Ama bazı konular hakkında zorluk çekiyor olabilirim ve hoşlanmadığım şeyler de var.
Türkiye'de insanlar evlerini çok temiz tutuyorlar mesela ama çevresini çok kirletiyorlar. Bundan çok ciddi derece rahatsız oluyorum. Çünkü Türkiye, Türkiye çok güzel bir sahile ve doğaya sahip ama her tarafa pisliklerini atıyorlar ve bu da çevrenin doğasını bozuyor. Temmuz ayında bir ay burada kaldıktan sonra İspanya'ya döndüm. Türkiye'de yaşamak istediğimden emindim. İlk ilişkimiz için. Çünkü daha zaman uzakta dayanamadım. Gerçekten psikolojik ve duygusal olarak çok güçlü olmalısın ve böyle devam etmek istemedim. Ama ayrıca çünkü Türkiye ve Mersin sevdim. Yaşadığın çevre, insanlar, doğa, coğrafya. Bu da çok önemli. Bir yerde yaşamak isterseniz insanları, yeri, havayı, yemeği ve kültürünü de sevmelisin. Türk yemekleri gerçekten inanılmaz lezzetli. Mersin'in havası çok güzel ve hiç soğuk değil. Bu bence çok önemli bir durum. İnsanlar çok cana yakın ve sıcak. İspanya'da genelde aynı aslında. Bence bu konuda benziyoruz. Ama Türkiye'de bu misafir kültürü var ve herkes seni evinde olduğunu gibi hissettiriyor. Türk insanlar genelde sana çok özenli davranıyor ve yardım etmeye çalışıyorlar. Burada mesela bazı yerlerde sipariş ile evine marketten ekmek ve benzeri şeyler söyleyebiliyorsun ve hemen getiriyorlar. Bu beni çok şaşırmıştı. Burada herkes birbirine yardım etmeye çalışıyor yani. Bu da çok hoş bir durum. Gün on iki Eylül iki bin yirmi Mersin'e taşındım. Kararımı vermiştim. Mersin'de yaşayacaktım. Hislerimin ve kalbimin sesini dinleyecektim. Kendimi çok güçlü hissediyordum. Ama gelmeden önce çok ağladım. Çünkü ailem ve arkadaşlarım için çok üzücü hissettim. Ama onlar her zaman kalbimde.
İş hızlı buldum, çok şükür. Mersin'de Akademia Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum ve İngilizce ve İspanyolca öğretmenliği yapıyorum. İşimi seviyorum, evimi seviyorum. Her gün denizin kokusunu alabiliyorum ve deniz kenarında yürüyüş yapabiliyorum. Mutlu hissediyorum ve benim hayatımı kendi kontrol ettim. Şimdi hayatımda istediğim her şeyi yapa, yapabileceğimi hissediyorum ve eminim ki her şey güzel olacak. Herkes güzel bir hayatı yaşamayı hak eder. Bu yüzünden lütfen hislerinize güvenin. Kalbinizden geçen her şeyi yapmaya çalışın. Her şeyi sevmiyorsanız bundan uzak durun. Seviyorsanız üzerine gidin. Bazı şeylerin üzerine gitmeden aşamıyorsunuz. Korkusuz olmalısınız. Hayatımda öyle yaptım ve şu an çok mutluyum. Bu hayatta hepimiz mutlu olmak için geldik. Ve gerçekten herkesin mutlu olmasını diliyorum.
És l'hora que em plau i és l'hora més dolça, de blau destenyit i viola clar. L'arena que es mulla és un llit de molsa i tota la mar sembla sospirar. És l'hora serena, allà a les Alberes, aparen servar la gran plenitud. La vinya verdeja encara en les serres, quan l'oliu s'ensonya en la quietud. Pàl·lida, la mar pren color de lloses, el sol a la posta enrogeix el port i deixa dins l'aigua un ramell de roses que l'ona m'acosta i no els cull l'amor.